Evet arkadaşlar, arabamızın büyük sürpriz marş dinamosu mokoko oldu. Basmaya aşağı gelecek güvenlikçiler ya.
Oğlum güvenlik ne yapacağız hadi.
Dün, dün neden oldu bu? Hasta ara sıra yapıyordu bundan on gün önce falan. Dün akşam artık bize sokmaya başladı. Nasıl oldu o da? Arabanın benzini bitti. Enjeksiyonluya benzini bitti. Benzin aldım. yirmi liralık benzin aldım. Ee, ondan sonra buraya getirdik. Sürekli burada marş yaptım öyle. Yarım saat boyunca marş yapa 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 yapa. Bas ve akü zaten az Kadir ya. Şşş.
Hadi de ben üstüne koyayım hadi.
Marş yapa yapa en sonunda tık deyip duruyordu. Yani akü olduğu halde tık deyip duruyor. Yani işte en sonunda kaldı. Hiç tık sesi de gitti artık. Akü dolu, aküde sıkıntı yok. Ben de şeyi söktüm artık. E, marş dinamosunu söktüm. on üç, <laughs> on üç vida tutuyor. on üç vida tutuyor. Bir şuradan tutuyor, bir şuradan. Bir de şanzıman tarafından. Şöyle şuradan işte şurada bir vida tutuyor. Şuradan bir de buradan tutuyor. Bir de arabanın altından tutuyor şanzımanı, o vites e, çatalının olduğu yerden tutuyor. Şu an vurdurunca çalışıyor tabi araba.
Burak. Bence amına koyayım arabaya vurdurarak çalışacağım.
Vurdurum olmaz ya, zararlı.
Ya sikerim zararını amına koyayım. Biz iki ay önce arabaya vurdurduk lan. Bizim Şahin amına koyayım doksan iki modeli.
O Şahin, bu Doğan. Enjeksiyonu zararlı yani, anlıyor musun?
Anasını sikeyim bak şimdi. Sen şunun altına yatsana ya, ben şu yedi bir alayım arabanı aşağı bindireyim, kafayı bir sıkıştırayım kendi amına.
Dur elleme, indirme araba şeydi ya. Uf.
Neydi ya of. Cız.
<laughs> Neyse, dinamo söküldü, bunların bunun bakımı yapılacak. Ona da ben müdahale edemediğim için e, sanayiye gidilecek artık. Yarın veya pazartesi bilemiyorum ha. Ondan sonra içi bakım yapılacak. Kömürleri değişecek, sağa solu değişecek. Yine bir tahminen kaç para gider? iki yüz elli gider.
Eylül'le barıştık amına koyayım.
Ne?
Neyse, bugünkü sıkıntımız da, bugünkü videomuz da böyle olsun.
İyi.
Bugün buluşmaya gidecek amına koyayım, araba çalışmıyor.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Harbi mi diyorsun lan?
Lan çalışmıyor.
Tüh, şansını sikeyim.
Arabaya